Kumaşım Chanel kumaş. Bu şekilde. Bir buçuk metrelik kumaşıma iki yönlü, yani e, yön farkı olmadığı için kumaşın iki yönlü yerleştirdim. İki yönlü ne demek? Etek ucunu bu şekilde yerleştirdim. Diğer ön bedenin etek ucunu bu şekilde yerleştirdim ki şuradaki genişlik alanı kullanmak için e, kumaşımız yeterli gelecektir. Ben e, kısa ceket yapacağım için bir buçuk metre yeterli geldi bana. E, uzunluğunu bir boy bir en alıyoruz her zaman kumaşı. Yani boy uzunluğuna göre kumaşımızı da uzatmamız gerekiyor. Ben şimdi yetmiş santim yapacağım. Dileyen seksen santim de yapabilir. Kruvaze yapacağım. Öne şöyle düz bir çizgi çizdim. Şöyle dokuz santim düz şekilde indim yetmiş santime kadar. Evet, ön bedeni kesmiştik. Klapaya pay vermiştik dokuz santim ve aynı şekilde klapaya da dokuz santim vermiştik. Bakın birbirine denk gelecektir. Aynı ölçülerde kestiğimiz için. Şimdi ne oluyor? Buradaki bu yaka dönmüş oluyor. Buradaki ölçümüz üst üste biniyor ve düğme payı oluyor. Şu kısımda yakamız oluyor. Birbirine eşit bir şekilde dönüyor. Şöyle göstereyim, daha iyi anlaşılacaktır. Şöyle yakalar dönmüş olacak. Evet arkadaşlar, telaladığım e, klapa, şöyle göstereyim. Klapasını telaladım. Bir de kol uçlarını şöyle katlayacağım ölçü e, boyunda katladım, telaladım. Ve e, pervazını, arka yaka pervazını, bir de sadece üst e, ense kısmına gelen yakayı telaladım. Şimdi dikimine geçeceğim. Şimdi e, omuz dikişlerini, klapa ve pervazın omuz dikişlerini kapatıyorum. Bu şekilde e, kapattıktan sonra ütüleyeceğim. Bir santimden dikip ütüleyeceğim. Yakayı diktim açık kısmından bir santim dikiş payıyla köşeleri alıyorum ve çeviriyorum. Ütüledikten sonra yakaya işaretli, işaret aldığım yerlerden bu şekilde dokuz santime kadar yaka çevresini dikiyorum. Yakasını diktim. Şimdi klapasını şu şekilde dikiş paylarını açıp ütülemiştim. Buradaki ön kısımla klapamızı birleştiriyoruz ve buradaki yaka e, omuz ölçüsü pardon omuz e, dikişlerimize denk getirerek iğneliyoruz. Şöyle Omuzları birbirine denk gelecek şekilde iğneliyoruz. Tüm yaka çevresince dikiyoruz. Kolunu dikmeden önce ütüsünü de yaptım. Daha kolay ütüleniyor. E, şuradaki omuz dikişlerinden pervaz ve e, klapasını tutturdum. Gördüğünüz gibi daha muntazam durdu. E, şimdi yanlarını kapatıp e, kollarını takacağım. Dikiş paylarını e, açarak bu şekilde ütülüyorum. Sonrasında da kolunu takacağım. Her aşamada ütü yapıyorum. E, daha düzgün, daha muntazam iş çıksın diye. Şimdi kolunu aynı şekilde dikip ütüleyip birleştireceğim.